Evet değerli Taha Emlak izleyicileri, sevgili YouTube takipçilerim, neredeyiz bugün? Balıkesir'deyiz, Gönen'deyiz. Gönen'e 13 kilometre mesafede Kumköy mahallesindeyiz. 140-150 rakım var. Baraj yolu üzerindeyiz. Kaz Dağları yolu üzerindeyiz. Burada 9775 metrekarelik bir yerimiz var. 5 tane arsa yapıyoruz buraya. Yola cephesi, boydan boya yola cephesi var. 9775 metre, 2 dönüm, 2100 metre, 1950 metre olmak üzere 5 tane arsa çıkacak. Ver az şimdi. Bu arsaların her birine de 3 tane müstakil, 3 tane kat mülkiyetli ev yapılabilir, proje çizilebilir. Yani yeni yönetmenliğe göre 1,5 dönümün üzerinde olan yerlere 3 tane ev, ayrı ayrı 3 tane ev koyulabiliyor. Yani 3 tane kardeş alabilir bir arsayı. Burada 5 tane arsamız olacak. Bir arsayı 3 kardeş alıp 3 tane kat mülkiyetli ev yapılabilir. Mesela birinci arsaya 3 tane, ikinci arsaya 3 tane, üçüncü arsaya 3 tane olmak üzere kat mülkiyetli ev projesi çizdireceğiz. Diğerlerini normal tek ev olarak şey yapacağız. Ama istiyorsan onlara da, çünkü bu sondaki arsada biraz meyil durumu var. Ondan dolayı ona şey tek ev üzerine çizdirebilirsiniz. İstiyorsanız 2 tane de çizdirebilirsiniz ama 3 tane biraz şey olur. Aşağısı meyilli çünkü yerin. 9775 metrekare arsaların her biri 1950 metre, 2 dönüm yani 2000 metrekare ve 2100 metrekare olmak üzere 5 tane arsamız olacak burada arkadaşlar. Köyün en güzel noktasındasınız. Çok güzel bir manzara var. Rakım olarak 140-150. Çok hava koridoru var burada. Güzel bir esinti var. Kaz Dağları'ndan gelen esinti. Gönen burada kuzeyde kaldı.
Burası Kaz Dağları'na giden yol. Çanakkale Yenice yol üzerinde Kumköy Mahallesi. Gönen'e 13-14 kilometre mesafede. Gerçekten arsa 10 numara bir arsa. Arsanın mesela bu galiba 3. arsaya denk geliyor. Burada biraz meyil var. Aşağıda bir şey var. Buralarda yani ağaç ekilebilir, şey ekilebilir ama fevkalade süper bir arsa. İlçe merkezine 13-14 kilometre mesafede. Köyün kenarında bir yer. Vallahi burayı kaçırmayın arkadaşlar. Arsaların güncel fiyatlarını çıkaracağız. Tam şu anda taslak belli olmadı. Metrekareler belli olmadı. Haritacıda bölünüyor burası. 5 tane arsa çıkıyor. Ama isteyene toplu olarak da veririz. Atıyorum birinci arsaya 3 tane ev projesi çizdirdiniz. Kat mülkiyetli. İkinciye 3 tane 6. Üçüncüye 3 tane 9 tane ev. 4 ile 5'e de ikişer tane çizdirseniz 13 tane ev projesi çizdirebilirsiniz. Yani burası ayrı bir şehir olur. Bunu dikkate alın arkadaşlar. Yani tek bir arsa bile dahi alsanız 1900 metre 2 dönüm arsa büyük bir arsa yani. Gönen'de rakım 40, burada 140-150. Yani Gönen'le buranın arasında bile bir 100 rakım fark var arkadaşlar. Şu çalı çırpılar böyle temizlenirse, şuralar temizlenirse güzel bir şey çıkar ortaya. Bakın akşam güneşi batıyor şu anda. Evet arkadaşlar. Yer 10 numara bir yer. Süper bir yer. Şuradan daha iyi gözüküyor. Parası olan için hiçbir şey değil. Tek kişi alacaksa burayı 13-14 tane ev oluyor. Böyle bir proje de düşünebilir. Kat mülkiyeti çıkartıp 13-14 tane ev yapar. Hoş bulduk abi. Yok abi, satacağız.
Şu yol kenarı bir açılırsa arkadaşlar, böyle güzelce bir açılırsa, yani buraya yapacağınız her proje burayı ayrı bir güzellik katar. 2 dönüm mesela tek alacak için söylüyorum. Bir tane güzel havuzlu bir ev yaptırabilirsiniz. Yani 2 dönümün içerisinde havuzunu da yaptırabilirsiniz. Her şeyini yaptırabilirsiniz. Çizdirebilirsiniz projenizi. Evet sevgili takipçilerim, değerli izleyicilerim, buraları kaçırmayın. Evet arkadaşlar, yerin güzelliğine bakın arkadaşlar. Şuranın güzelliğine bakın. 10 dönüm, 9775 metrekare çiftlik evi. Bir kişi alıp buraya güzel villasını, havuzlu villasını koyup şuraya güzel taş duvarını çekerse, yol kenarına etrafını böyle şeyini yaparsa, şu 3 metrelik falan bir taş duvarı çekip de etrafını şey yaparsa, yani 10 numara bir yer olur. Böyle yer her zaman çıkmıyor. Yer bizim kendi yerimiz. Bu yeri biz ihaleden aldık. Herhangi bir satışında falan sıkıntı yok. Aynı gün satışını veririz. Yer bakın o sınırdan böyle devam ediyor. Buradan devam ediyor aşağıdan. Ta gittiğim bu sınıra kadar. Yerin her tarafı ayrı bir güzel. Bakın burası en son köşe. Şu aşağılarda biraz meyil var ama bu da tatlı bir meyil arkadaşlar. Zaten yoldan 5 metre çekiyorsunuz. Evinizi 5 metre çektim şuralara geliyor. Yani şu alana evinizi yaptırabilirsiniz. Dümdüz futbol sahası gibi bir yer arkadaşlar. Köyün altyapısı falan hazır. Hemen az ilerimizde Ilıcova Barajı var. Kumköy'ün alt tarafında. Yani buraya böyle 10 tane 12 tane kat mülkiyetli evde yapılabilir. Sizin köyde bakkal var mı? Bakkal varmış. Ulaşım sorunu da yok değil mi Gönen'e?
Yok yok, Washington yok.
Evet arkadaşlar. Sizin köy ne? Macir mi? Yörük mü?
Bizim köyde Yörük, Çerkez.
Karışık mı? Yörük, Çerkez. Muratlar'da da Çerkez var.
Benim de annem Çerkez.
Annen Çerkez ha.
Uzaksın olur.
He?
Uzaksın olur sen.
Ben Amasyalıyım.
Gönen'de emlakçılık yapıyorum.
Buraya alan sen misin?
Evet.
Fazla girdim buraya. Biz de girdik ya, biz eremedik buraya.
Olur. <laughs> Verir, size verelim. <laughs>
Tamam, nerede? Girdik ama.
Evet sevgili takipçilerim, değerli izleyicilerim, buraya sahip olmak istiyorsanız bizimle iletişime geçiniz. Telefon numaralarımız. Amca tut şu şeyi bakalım hadi. Ben şu şeyi kapanışı yapayım, şunu bir tut bakayım bana. Kameramanlık yap. Böyle tutuyorsun.
Tamam ben kulağına tutuyor.
Beni görüyor musun şimdi?
Görüyor.
Nasıl, iyi görüyor mu?
Güzel.
Evet arkadaşlar. Telefon numaralarımız 0532 767 0505. Ben Alim Yetkin. 0536 930 32 82 Türkay Yetkin. Videolarımızı beğenmeyi, yorum atmayı unutmayınız. Hoşça kalın, sağlıkla kalın, Allah'a emanet olun. Senin ismin ne abi?
Benim Hüseyin.
Hüseyin abi de komşunuz olacak. Senin ev hangisi, o mu?
Öbür yer.
Aleyküm selam.
Birkaç sene meresim ben de yiyorum onu.
Yay gene yay sen şu an.
Şimdi şey, bizim hanım da buranın meresine içinde.
Ha tamam, tamam amca. Hoşça kalın, sağlıkla kalın, Allah'a emanet olun.